Herkese merhabalar. Bu videoda sizler için efsane oyun serilerinin en iyi oyunlarını derledim. Hazırlaması zor bir liste oldu. Liste dışı kalan oyunlardan özür dileyerek işte karşınızda Top on listesi. İyi seyirler. Listemizin on numarası Metal Gear Solid beş The Phantom Pain.
Burn with the rest of them.
Boss, get out of there!
Bu oyunun bendeki yeri çok ayrıdır. PlayStation dördümü aldığımda ilk oynadığım oyundu. Gizlilik oyunu dendiğinde tahtaya ilk yazacağım oyunlar arasındadır Metal Gear Solid beş The Phantom Pain. Oyunun hikayesi ve oynanış esnasında verdiği his gerçekten de mükemmeldi. Serinin son oyunu olan bu oyun bana göre şüphesiz serinin en iyi oyunuydu. Görevler öncesinde görevin gerçekleşeceği tüm alanın etrafını gezip iyi bir taktik geliştirmem gerekiyordu. İşte oyunu tatlı yapan da buydu. Eğer yakalanırsanız bir anda etrafınızı ordular sarıyordu. Bir de şu ateşli fantom canavarı var tabi. Olur olmaz yerlerde karşıma çıkıyor ve beni hayatımdan bezdiriyordu. O her ortaya çıktığında kalbimin güp güp attığını çok iyi hatırlıyorum. Sadece bu ateşli abi olsa neyse, bunun gibi birkaç fantom daha vardı oyunda. Henüz oynamayanlar varsa şiddetle tavsiyemdir. Hiç düşünmeden alıp oynayın derim. Listemizin dokuz numarası Resident Evil dört.
Is it free? Vayan por detrás.
What are we gonna do, Leon?
Peki neden Resident Evil dört serinin en iyi oyunu diye soranlar olacaktır. Neden altı yedi değil de dört? Şöyle bir baktığımızda kalitesi günümüz oyunlarına göre düşük gelebilir. Ancak bir gerçek var ki Resident Evil dört ilk çıktığında hepimiz çıldırmıştık. O gerilim müziklerini, oyunun bize verdiği o müthiş korkuyu unutmak mümkün değil. Korku filmlerinin çok revaçta olduğu bir dönemde çıkan bu oyun bizlere korku filmi çarpı yüz katı heyecanı yaşatmayı başarmıştı. Ayrıca ilk defa bir karakteri omuz kamerasından yönetecektik. Eğer bu oyun olmasaydı belki de hala Crossfire önümüzde koşmaya devam ediyorduk. Kendinden sonraki oyunlara ilham kaynağı oldu ve oyun dünyasını tamamen değiştirdiği için bu listeye girmeyi kesinlikle hak ediyordu. Listemizin sekiz numarası Call of Duty dört.
This is crazy.
Yeah, but we're a little crazy, aren't we?
The rules of engagement have changed. If you can't identify the target, you are the target.
Call of Duty dört. Sanırım bu oyunun Call of Duty serisinin içerisinde en iyi oyun olduğuna itiraz eden hiç kimse olmayacaktır. Oyunun hikayesine başlar başlamaz zaten aşık olmuştuk. Çünkü o güne kadar bu kadar kaliteli görüntüye ve dinamiklere sahip olan hiçbir oyun görmemiştik. Şimdi baktığımızda ya bu o kadar da şey değil falan diyebiliriz. Ama on üç yıl öncesinde çıkan bir oyundan bahsediyoruz. Evet, tam on üç yıl önce. Bir şey soracağım. seksen doksan doğumlulardan Kaptan Price'ı hatırlayanlar var mı? Peki unutan var mı? Listemizde yedi numara Assassin's Creed iki. Ezio Auditore da Firenze. İtalya'nın bağrından kopmuş hoyrat delikanlı. Hikayesinin genel güzelliği bir yana Ezio karakteri bizi oyuna bağlayan en büyük unsurdu. Ezio ile bütünleşmiştik. Hatta Ezio bizim elimize doğmuştu. Oynayanlar mutlaka hatırlayacaktır. Oyun Ezio'nun doğumu ile başlıyordu. Yani şöyle bir düşünüyorum da son oynadıklarım dahil tüm Assassin's Creed oyunlarındaki baş karakterlerin isimleri nedir hatırlamıyorum bile. Ama Ezio Auditore da Firenze'yi unutmam asla mümkün değil. Listemizde altı numara The Last of Us. Farklı tarzı ve insanı içine çeken hikayesiyle dünyada büyük ses getiren bir oyun olmuştu Last of Us. Hayatta kalma güdüsünü dibine kadar yaşatmıştı bize bu oyun. Belki listede daha üst sıralarda olabilirdi. Yani bu oyunu altıncı sıraya koyduğum için linç yersem eğer yadırgamam. Oyunun ikincisi her ne kadar iyi olsa da birinci oyunun gölgesinde kaldığı için bir kesim tarafından beğenilmedi. Oyunu oynarken kimi zaman gerim gerim gerildik, kimi zaman da oyun karakterlerine ne çektiniz be diyerek içlendik. Oyunu oynamıyor, adeta yaşıyorduk. Last of Us'la olan ilişkimiz gerçekten çok farklıydı. Hatırlıyorum da oyunların zerre kadar ilgisini çekmediği eşim bile ben bu oyunu oynarken baştan sona izlemişti. Hatta bazı bölümlerde hüzünlü bir film izler gibi ağlamıştı da. Bizimkisi film gibi bir aşk hikayesiydi. Şey, Last of Us'tan bahsediyorum.
Listemizde beşinci numara The Witcher üç Wild Hunt.
Once we were many. Now we are few. Hunters, killers of the world's filth, witchers, the ultimate killing machines. Among us, a legend. The one they call Geralt of Rivia, the White Wolf.
Bu oyunun Witcher serisinin en iyi oyunu olduğu zaten herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Bu oyun için kitap bile yazılabilir. Biliyorsunuz zaten dizisi yapıldı. The Witcher üçün tadına tam varabilmek için iki defa oyunu baştan oynayıp bitirdim. Benim için Witcher üçü özel kılan başka bir şey ise tam bir başarı hikayesi olması. Oyunun yapımcısı çok bilinmedik ufak bir firmayken böylesine bir oyun çıkarmayı başarıp oyunu hit yapabildiler. Grafikleri, hikayesi, aksiyonu ve ara sahneleriyle akıllardan asla çıkmayacak bir oyun daha. Beyaz saçlı karizmatik abimizin dördüncü oyununu sabırsızlıkla bekliyoruz. Listemizde dördüncü numara Red Dead Redemption iki. Artık tartışılmayacak bir gerçek var. Rockstar yaparsa en iyisini yapar. İnsanlar Rockstar oyunlarını yıllarca bekliyorlar. Ancak beklerken biliyorlar ki muhteşem bir oyunda yine gelecek. R D R iki, R D R birdeki çıtayı aşıp çok üst bir seviyeye ulaştı. R D R ikinin dünyasına bir girdik, bir girdik. Öyle ki o dünyanın içinde gezinmek için oyundaki ana görevleri bile erteleyebileceğimiz kadar erteledik ki hikaye hiç bitmesin. Korkuyorum ki bir gün Rockstar bizi bir dünyanın içine alacak ve oradan bir daha asla çıkamayacağız. Listemizde üç numara Grand Theft Auto beş. Yine bir Rockstar oyunu. Serinin en iyi oyunu seçebilmek için en çok zorlandığım oyun G T A serisi oldu. Acaba Vice City mi, San Andreas mı, G T A dört mü derken en sonunda G T A beş seçtim. Çünkü bu oyunda G T A geçmişteki oyunlarından iki önemli ve büyük farkla karşımıza çıkmıştı. Birincisi üç farklı karakteri yönetebiliyorduk. Yaşlı kurt Michael, çılgın Trevor ve sert çocuk Franklin. İkincisi ise G T A'nın bu oyunda getirdiği bir yenilik olan Rockstar Editör'dü. Artık Rockstar Editör'le oyunun kendi hikayesinden bağımsız filmler çekebilecektik. Bu özelliği insanlar çok fark edemedi. Ancak bana göre kesinlikle oyun dünyasında bir devrim olmalıydı. Bir oyundan kendi sinematik filminizi yaratmak kadar keyifli bir şey olamaz. Sitemizdeki videolara göz atarsanız eğer bunun kaliteli örneklerini de görebilirsiniz. G T A beşin online oyunu ise şu an dünyada en çok oynanan online oyunlar arasında yer alıyor. Eğer böyle devam ederse Rockstar G T A altıyı çıkarmayı hiç düşünmeyebilir. Çünkü çok güzel ekmek yemeye devam ediyorlar. Bir salın şu oyunu artık da altıncısı çıksın.
Listemizde ikinci sıra God of War dört.
The longer you wait, the more damage you do. He will resent you, and you may lose him forever.
You're next! I'll rip your head off!
There are consequences to killing a god!
Why? How do you know? How do you know?
Power of this weapon, any weapon, comes from here. But only when tempered by this. By discipline. The self-control of the one who wields it.
Kelimeler yetmez böyle bir aşka. God of War bir aşktır. Peki neden serinin dördüncü oyununu seçtim? Çünkü God of War'ın yapımcı firması Santa Monica bu oyunda inanılmaz bir cesaret örneği gösterdi ve başarılı da oldular. God of War'ın önceki oyunlarından bildiğimiz uzaktan kamera sistemi serinin bu oyununda yoktu. Santa Monica omuz kamerası sistemiyle bizlere God of War'ı sundu ve iyi ki de öyle yaptılar. Oyun çok daha keyifli, darbe hisleri çok daha sağlam bir hale geldi. Bu oyunda yarı tanrı Kratos diğer oyunlardan farklı olarak daha ölümlü, dolayısıyla daha insan bir halde karşımıza çıktı. Oğlu bile vardı. Bu da oyuna ekstra tat katan önemli bir faktördü. Hikayesi, müzikleri, aksiyonlarıyla tam anlamıyla bir başyapıt. God of War'ı nasıl bu listeye almazdım ki? Ne dersiniz? Acaba birinci sıraya mı koysaydım? Ve işte listemizde zirve Dark Souls. Sizi bilmem ama ben Dark Souls'un büyük bir hastasıyım. Oyun beni zorladı, o beni zorladıkça ben daha çok beğendim. Bir nevi Stockholm sendromu gibiydi yaşadığım. Oyun beni esir alıyordu ve bu durum benim çok hoşuma gitmişti. Özellikle boss fight'lara bayılmıştım. Bosslarla dakikalarca savaşıyor, ölüp diriliyor, yenilen pehlivan güreşe doymaz misali kalkıp tekrar saldırıyordum. Boss'un hareketlerini öngörmek, zayıf noktalarını çözmek, bir bilmecenin parçalarını birleştirmek gibiydi ve bu büyük bir haz veriyordu bana. Topladığım ruhlarla güçlenmek ve karakterin oyun süresince yavaş yavaş geliştiğini görmek çok keyifliydi. Dark Souls kendinden sonraki birçok oyuna da ilham kaynağı oldu. Birçok oyun Soul takısıyla piyasaya sunulsa da bana göre Dark Souls'un yanından bile geçemediler. Dark Souls'un ilk oyununu listeye alma sebebime gelirsek, Dark Souls'un sonraki oyunları ilkin üzerine çok fazla bir şey koyamadı diye düşünüyorum. Serinin diğer oyunlarında temalar, görüntü kalitesi vesaire daha çok gelişse de birinci oyundan çok da farklı gelmedi bana. Tamam, diğer oyunlar da harikaydı. Oynarken büyük keyif aldım ancak Dark Souls bir hem bu serideki ilk göz ağrım hem de serinin en orijinal oyunuydu.
Evet, listemiz burada sona eriyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.